Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlere Hz Musa peygamberin hikayesini anlatacağım. Güzel dinleyin. Başlayalım. Çok uzun yıllar önceydi. Mısır'da yaşayan İsrailoğulları için hayat çok mu çok zordu. Çünkü Kral Firavun onları köle gibi çalıştırıyordu. O son derece kötü bir adamdı. İsrailoğullarını yalnız bir peygamber kurtarabilirdi. Bunun için Allah'a sürekli dua ediyorlardı ve o peygamberin gelmesini hasretle bekliyorlardı. Günler, aylar, yıllar böyle uzayıp geçti. Bir gün Firavun'un kahinleri ona şöyle haber verdiler. Yüce Firavun, İsrailoğulları içinden bir erkek çocuk doğacak ve o senin saltanatını yıkacak. Acımasız Firavun hemen bir emir verdi. Doğan her erkek çocuğu öldürün. Ve Firavun'un askerleri bu korkunç emri yerine getirdiler. İsrailoğulları arasında bir kadın vardı. Yakında bir bebeği olacaktı. Kadın ama çok korkuyordu. Ya erkek bir bebeği olursa ne yapacaktı? Firavun onu da öldürebilirdi. Ve kadının korktuğu başına geldi. Bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Günlerce, günlerce ağladı. Ve ona Musa adını verdi. Bir sandık buldu ve Musa'yı sandığın içine koydu. Nil nehrinden bıraktı. Sandık güzel bir kayık gibi nehirde yüzüp gidiyordu. Allah'ın gitmesini dilediği yere doğru gidiyordu hem de. Sandık gide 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 Firavun'un sarayının bahçesine kadar gitti ve orada durdu. Firavun'un Asiye isminde bir hanımı vardı. Çok iyi kalpli bir kadındı. Çocukları çok severdi. Bu ne güzel bir bebekti böyle dedi. Asiye çok sevindi. Bebek artık sarayda kalacaktı. Ona Asiye bakacaktı.
Ama önce ona bir süt anne bulmalıydı. Ve İsrailoğullarındaki bir kadın yeni doğum yapmıştı. O kadını çağırdılar ve Musa peygambere süt vermesini istediler. Ama ne vardı? Kadın zaten Musa aleyhisselamın gerçek annesiydi. Ama bunu herkesten sakladı. Sadece annesi biliyordu. Günler, aylar, yıllar geçip gitti. Musa büyüdü. Genç, güzel bir delikanlı oldu. Musa sarayda yaşıyordu. Ama İsrailoğullarının haline çok üzülüyordu. Firavun İsrailoğullarına sürekli zulmediyordu. Bir gün bir adamın İsrailoğullarından gariban birini dövdüğünü gördü. Bu haksızlığa dayanamadı ve adama bir tokat patlattı. Ama adam Musa aleyhisselamın tokatından sonra düştü ve öldü. Musa'nın böyle birini öldürmesi çok büyük bir suçtu. Mutlaka cezalandırılmalıydı. Firavun'un muhafızları her yerde Musa'yı arıyordu. Musa Mısır'dan kaçmaya karar verdi. Gidebileceği en iyi yer Medyen ülkesiydi. Ve Musa aleyhisselam gizlice Medyen ülkesi için yola koyuldu. Orada iyi insanlar ve Şuayb peygamber vardı. Onlar Musa'yı, Musa da onları çok sevdi. Ve Şuayb peygamberin kızıyla evlendi. Musa Medyen'de 10 sene kaldı. 10 sene sonunda ailesiyle birlikte Mısır'a gitmeye karar verdiler. Yol çok uzun ve zordu. Hava da çok soğuktu. Musa dağın tepesinde bir ışık gördü. Bu ne olabilirdi? Olsa olsa bir ateşti. Musa ateş almak için ışığa doğru yola çıktı. Ama o da ne? Bir ağacın dalları yanmaktaydı. Ama bu ateş ağacı yakmıyordu. Peki ama bu neyin nesiydi? Birden şöyle bir ses duydu. Muhakkak ki ben senin Rabbinim. Hemen papuçlarını çıkar. Çünkü sen kutsal vadi Tuva'dasın.
Musa önce çok korktuysa da kendisine sesini duyuranın Allah olduğunu bildi ve Allah Musa'ya orada peygamberlik verdi. Musa peygamberi Mısır'da kardeşi Harun karşıladı. Allah Harun'a da peygamberlik verdi. Harun peygamberin görevi Musa peygambere yardım etmekti. Yapılacak ilk iş Firavun'a gidip onu Allah'a inanmaya davet etmekti. Fakat bu ne kadar zor bir işti. Musa peygamber ve Harun peygamber Firavun'un karşısına çıktılar. Ona Allah'ı ve Allah'ın emirlerini anlattılar. İsrailoğullarını köle gibi çalıştırmaktan vazgeç, bırak yurtlarına geri dönsünler dediler. Firavun, madem peygamberim diyorsun, o zaman bir mucize göster de inanalım dedi. Musa peygamber asasını yani elindeki sopayı yere attı. Asa Firavun'un ve adamlarının gözü önünde ejderha gibi bir yılana dönüştü. Musa peygamber yılanı tuttu. Tutunca yılan tekrardan asaya döndü. Firavun gördüklerine şaşırdı. Sen ne büyük bir sihirbaz olmuşsun böyle dedi. Musa peygamber, ben sihirbaz değilim, ben Allah'ın peygamberiyim. Bunlar da sihir değil, Allah'ın mucizesi dedi. Ama Firavun ona inanmadı. Çünkü inanmak istemiyordu. Musa peygamberin haberi bütün ülkeye yayıldı. Firavun bu işe çok kızdı. İsrailoğullarına ettiği zulmü kat be kat be daha arttırdı. Onların Mısır'dan gitmelerine izin vermedi. Musa peygamber ise halkını götürmek istiyordu. Firavun ve onu sevenler inatlarından vazgeçmiyorlardı. Allah Firavun'a ve Firavun'a inananlara korkunç bir kuraklık verdi. Ama akılları başlarına gelmedi. Kuraklığın ardından günlerce yağmur yağdı. Musa peygambere gelip Rabbine dua et, yağmuru durdursun, biz sana inanacağız dediler. Musa peygamber dua etti, yağmur Allah'ın izniyle durdu. Ama onlar sözlerinde durmadı. Sonra bir çekirge sürüsü üzerlerine çöktü. Mısır halkı yine Musa peygambere bize dua et, biz sana inanacağız dediler. Musa peygamber Allah'a yalvardı, çekirgeler çekip gitti.
Ama onlar sözlerinde durmadılar. Sonra her yeri böcekler sardı. Belki bu sefer akılları başlarına gelirdi fakat yine aynı şey oldu. Söz, bu sefer inanacağız dediler. Musa peygamber dua etti ama sözlerini yine tutmadılar. Firavun'a inanıp İsrailoğullarına zulmetmeye, zayıfları, fakirleri ezmeye devam ettiler. Bir sabah suların kana dönüştüğünü gördüler. Musa peygambere koştular, yalvardılar. Musa peygamber bir kez daha dua etti. Sular eski haline döndü. Ama onlar yine sözlerinde durmadılar. İsrailoğulları bu olanlardan hiç etkilenmiyordu. Sadece Firavun ve onu sevenler etkileniyordu. Sonunda Musa peygamber ve İsrailoğulları yol hazırlıklarına başladılar. Artık Mısır'dan çıkış vakti gelmişti. Uzun kalabalıklar Kızıl Deniz'e doğru yola çıktı. Firavun bunu duyunca deliye döndü. Hemen askerlerini hazırlayıp onların peşlerine düştü. İsrailoğulları Kızıldeniz'in kenarına vardıklarında Firavun onlara yetişti. Şimdi ne olacaktı? Önlerinde deniz, arkalarında Firavun'un büyük ordusu. Musa peygamber ama hiç korkmuyordu. Allah'ın onlara yardım edeceğinden emindi. Ve Allah ona asanı denize vur diye emretti. Musa peygamber asasını denize vurdu ve deniz ikiye yarıldı. Kuru bir yol çıktı. Hepsi birden yoldan geçmeye başladılar. Bu sırada Firavun ve ordusu onlara yetişti. Gördükleri karşısında çok şaşırdılar. Firavun ordusuna emir verdi. Yürüyün arkalarından. Hep birlikte denizin içinde açılan yoldan İsrailoğullarının peşine düştüler. Fakat İsrailoğulları karşıya geçer geçmez denizde açılan yol kapanmaya başladı. Firavun ve askerleri dev gibi suların arasında kaldı. Firavun öleceğini anladığı zaman bağırmaya başladı. Musa'nın Rabbine inanıyorum. Musa'nın Rabbine inanıyorum. Fakat artık çok geçti.
Allah onun bu imanını kabul etmedi. Çünkü ona çok fazla fırsat vermişti. Ama o hiçbirini değerlendirmedi. Firavunluktan hiç vazgeçmedi. Ve su Firavun'u hak ettiği yere götürdü. Ve İsrailoğulları da yeni bir hayata adım attılar. Allah'a iman edip kötü işler yapmayan insanlar mutlaka kurtuluşa erecektir. Ama insanlara kötü davranıp, Allah'a inanmayıp boş yere zulmeden insanlar da mutlaka helaka uğrayacaktır. Sizler Allah'a iman edip onun istediği şekilde hakkı, hukuku koruyan, insanlara iyilik yapan ve güzel işlerde bulunan insanlar olun inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.